Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir tanıtım videosu ile birlikte sizlerleyim. Oyunumuzun ismi Build 3D, şehir inşa etmek üzerine kurulu olan bir oyun bu değerli arkadaşlar. Bu videomuzda kısa ve özet bir şekilde Build 3D ile ilgili bilgilerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Oyunu Google Play Store'den ücretsiz bir şekilde hızlıca indirebilirsiniz. Sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla keyifli dakikalar geçireceğinizi garanti ederim. Bu oyunu daha önceden oynadıysanız videomuzun altına yorumlar kısmında sizler de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Oyuna ilk tıkladığınız zaman değerli arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran çıkmakta. Bu oynayacağımız oyun 16 yaşından küçük kardeşlerimiz için bazı sakıncalar barındırabilir. Benim İngilizcem pek iyi değil ama bu metinden anladığım bu. 16 yaşından eğer büyükseniz yeşil kutuya tıklıyorsunuz, onaylıyorsunuz ve OK'ye tıklayarak oyunumuzun menüsüne giriş yaptık şu anda. Herhangi bir müzik falan çalmıyor. Bu oyunda müzik yok yani. Google Play Store'de insanların yazdıkları yorumlara baktığım zaman oyunda çok fazla reklam çıktığından şikayetçiler. Dolayısıyla internetinizi kapatarak bu oyunu oynamanızı ben de tavsiye ederim. Şöyle düşündüğüm zaman bu oyunu adamlar o kadar uğraşmışlar, emek sarf etmişler, piyasaya sürmüşler. Karşılığında da bir para kazanmaları lazım. Bunun yolu da oyunun içerisine reklam yerleştirmekten geçiyor. Burada kötü bir şey yok ama aradaki dengeyi iyi tutturamazlarsa, aşırı reklam verirlerse bu oyunu oynayan insanları kötü puan olarak geriye dönüyor. Bu oyunda da biraz aşırı reklam var değerli arkadaşlar. Lafı biraz fazla uzattığımız için kusuruma bakmayın. Yavaştan oynanış ve mantığını sizlere anlatayım. Bu şekilde bir haritamız var. Burada 264 liralık ödüle tıkladım şu anda. Bize bazı görevler veriyor. Şimdiki görevimiz çatıyı buraya yerleştirmek. Buradaki butonu tıklayarak vincimizi hareket ettiriyoruz. Aşağıdan da beyaz renkte gölgesini görebilirsiniz vincin. Turuncu butona bastığınız zaman vinç aşağı inecek ve bunu buradaki kalasların üstüne yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz daha sağ yapmamız gerek. Turuncu butonuna bastığınızsanız tekrar çatıyı aşağı indirecek.
İlk görevimizi başarılı bir şekilde hallettik. 264 lirayı cebimize koyduk. Ekranda da görüyorsunuz. Eğer bir video izlerseniz iki kat paranız artacak. Ama internet kapalı olarak oynarsanız sadece görevdeki parayı alıyorsunuz. Ben buna şu anda toplaya basıyorum. Yine aynı şekilde değerli dostlarım, şu anda bize bir tane buldozer hediyesi geldi. Yeni makina. İsterseniz videolar izleyerek oyun içerisindeki reklamlara bakarak bunu size kendiniz alabilirsiniz. Biz bunu kaçırdık şu anda. Görevleri yaptıkça sizlere yeni kıyafetler veriyor. Şu anda 264 liramız var. 100 liraya biz alanımızı yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi burası bizim şantiye alanımız. Level atladıkça, görevleri yerine getirdikçe daha çok ekipmana ev sahipliği yapıyoruz. Aşağıdan başla diyerek devam edelim. Bu kısmı tamamladık. Sol taraftaki kırmızı oku takip ediyorum. 130 liralık bir ödül varmış değerli dostlarım. Şuraya bu işe girişelim. Şimdi görevimiz yukarıdaki binayı yıkmak. Aşağıdaki buldozeri kullanarak bu binayı yıkmaya çalışacağız. Şöyle hızlı bir şekilde sağ sol yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdaki yeşil kutuyu doldurursanız görevi tamamladığınız anlamına geliyor. Binayı 2 saniyede paramparça ettik. 130 lirayı cebimize koyduk. Video izlerseniz 130 liranız 3 ile çarpılacak ve 390 lirayı kazanmış olacaksınız. Oyun tamamen reklam izletme üzerine kurulmuş. Bunu da pek yadırgamamak lazım. Çünkü oyunu yapan arkadaşların da maddi açıdan gelir elde etmesi gerek. Videomuzun ilk girişinde de detaylı bir şekilde bu konudaki fikrimi de sizinle paylaşmıştım. Şimdi 250 liradan para ödeyerek şantiye alanımızı tekrar yükselttim. Gördüğünüz gibi gittikçe genişliyoruz. Daha devam edelim arkadaşlar çeşitli inşaatlar yapmaya. Bir yıldızdan 5 yıldıza kadar derecelendirme yapabilirsiniz. Oyunu eğer beğendiyseniz. Şu anda yine reklam izleyerek kutu falan açıyorsunuz. Hediyeler veriyor. Biz bunları hep kaçırdık. Bunu da geçelim. Böyle dokunur dokunmaz sürekli aynı yer geldi. Burada da 123 liralık bir inşa alanı varmış arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu da yapalım. Görevimiz bir köprü inşa etmek. Yine vincimizi kullanarak buradaki beton bloğu turuncu suyun üzerine yerleştireceğiz.
Şöyle biraz özenli oynayalım. Güzel olsun. Belirttikleri alanın üstüne yerleştireceğim. Turuncu butona bastığımda vincimiz çelik temeli suyun üstüne bıraktı. Buradaki köprüyü de onun üzerine yerleştireceğiz. Şu şekilde değerli dostlarım. Gayet güzel ve eğlenceli bir oyundur. Turuncuya bastım mı köprüyü aşağı indirdim. 123 lira kazandık. Tekrar toplayalım ve videoyu izleyerek yeni makineyi, kamyonları alabilirsiniz. Biz bunu kaçırıyoruz hep. Her seviyeyi ve görevi yaptıkça sizlere kıyafetler hediye ediyor. Bir inşaat işimizi de başarılı bir şekilde tamamladık. Burada 160 liralık başka bir inşaat alanı var. Ona tıklayalım değerli dostlarım. Şimdiki görevimiz kamyonları doldurmak. Basılı tuttuğunuz zaman buradan taşlar geliyor. Ve kamyonumuzu dengeli ve düzgün bir şekilde doldurmamız lazım. Fazla doldurursanız kamyon patladı gördüğünüz gibi. O yüzden dikkatli bir şekilde ayarlamanız gerek. Burada bıraktım. Sıradaki kamyonumuzu dolduralım. Çok koyarsanız alet zorlanıyor. Gayet başarılı bir şekilde değerli dostlarım bu seviyemizi tamamladık. 160 lirayı cebimize koyduk. Yeni makine yıkı güllesi geldi. Binaları yıkmak için bunu kullanacağız. İskelet kıyafetimiz de açıldı. Şimdi siz kırmızı oku takip edin. Burada da 148 liralık bir inşaat varmış. Buna da bakalım değerli dostlar. Gördüğünüz gibi görevimiz bu 3 katlı eski binayı yıkmak. Turuncu butona basarak güllemizi yukarıya kaldıracağız. Ve buton ile bu binayı yıkmanın yollarını arayacağız. Bina hariç her yeri yıktık. Bayağı ağır hasar aldı bina. Bir türlü daha ileriye ulaşamıyorum. Çekilin. Adamlar var yol kenarlarında. Şöyle bir değişik bir şey yapalım. Video çekmeden önce de uğraşmıştım ama tek seferde hallettim değerli arkadaşlar. 148 lira kazandık.
Bu binaları parçalamak sizlere stres attırıyor. Ben çok keyifle eğlenerek oynuyorum. Haritamız çok büyük. Hiç merak etmeyin. Görevler yap yap bitmiyor. Buradan deliği dolduracakmışız arkadaşlar. Nasıl bir şey bu? İlk defa oynuyorum ben. Tam mantığını çözebilmiş değilim. Neredeki deliği dolduracağız? Ne yapacağız? Hiçbir bilgim yok. Galiba şuradaki beyaz yere mi götüreceğim ben bunları? Şuraya. Evet. Gördüğünüz gibi tuğlalar yere sıralandı. Ben de sizinle beraber ilk defa oynuyorum şu anda. Bunu biraz kontrol etmesi de bayağı bir zor. Buradaki tuğlaları buradaki yere boşaltmamız gerek. Çok zor arkadaşlar kontrolü. Ama biz üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Biraz uzun sürecek bu iş. Şurada da varmış. Allah'ım yarabbim. Ha gayret. Şöyle biraz hızlandım gibi şeyini çözdükten sonra gayet hızlı bir şekilde bu işi halledeceğiz. Az bir şey kaldı. Onları da şuraya koyduk mu? Hallettik değerli dostlar, görüyorsunuz. Biraz zorlandım ama sonunda başardık. 161 lirayı da cebimize koyduk. Birkaç görev daha yapabilirim sizler için. 500 lira karşılığında şantiye alanımızı yükseltelim. Daha çok kamyon ve ekipman, konteyner sahibiyiz artık. Şimdi bu video izleyerek açılan bir bölümmüş. Biz kırmızı okları takip edelim. İnternetsiz ilerlemeye çalışıyoruz. 205 liralık alanı açalım. Burada değerli dostlarım görevimiz kamyonu yüklemek. Ben bunu nasıl şey yapacağım? İlk defa oynadığım için çözemedim. Evet, bu kutu geldi şu anda. Ha, dur dur, çözdüm. Bu vinci kullanarak değerli dostlarım Bu kutuları kamyonumuzun içine yerleştireceğiz. Biraz geç anladığım için hızlı olmam lazım. Şöyle hemen indirdim. İkinci kutumu da aldım. Ben de sizle beraber öğreniyorum. Bunu da attık içine. 3 tane yaptık mı bu iş biter. Hızlı bir şekilde in. Bunu da aldım. Tamam. 3 tane varilimizi kamyonumuza yükledik. Yallah. Haydi bakalım. 205 lira kazandık değerli dostlarım. Yeni makinemiz çimento doldurma. Oyunda birçok farklı alanda çeşitlilik çok fazla. Bunu bir temel eğitim gibi düşünebilirsiniz. Videomuzu da çok fazla uzatmak istemem. Sizleri sıkmak istemem değerli dostlarım. Bir tane daha görev yapalım. 220 liralık. Buradaki amacımız ne? Burayı da ilk defa oynuyorum. Çimentoyla dolduracakmışım benim görevim. Evet, çimento dökülmeye başladı. Allah! Dışarıları taştı çimento. Çok yanlış yaptık. Şöyle biraz daha toparlamaya çalışalım. Çimentoyu çok taşırdık. Üzgünüm. Çimento taşıyor boyuna. Dışarıları çok akıttık. Kamyon sağ olsun bu çimentoyu şimdi buraya yayacak arkadaşlar. Adamı ezmezsek iyidir. Bu şekilde bu alanı kurutmaya çalışıyoruz. Betonumuzu döktük. Şurada azıcık daha kaldı. Şunu da temizledim mi bu iş bitecek. Ne kadar zor kontrol etmesi ya. Allah Allah. Orası değil abicim, burada. Dön geri. Geri vites de yok herhalde bunun. Zor zar başardık değerli dostlarım. 220 lira değil kazandık. Seviyemizi tamamladık. Bir tane değişik bir hayvanı bize hediye etti. Yeni inşaat mühendisimizi işimize aldık. Şu anda fotoğrafını görüyorsunuz. Bu bizim yeni inşaat mühendisimiz. Üniversiteyi yeni bitirmiş. Hemen işini buldu. Oyun beni sardı şu anda arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Burada evimizi inşa edeceğiz. Buradaki butonu kaldırıyorum. Evimizin duvarını düzgün bir şekilde yerleştirelim. Gayet güzel. Şimdi ikinci duvar kısmını yapıştırarak yerine monte ederek Gayet güzel. Evet, buradan çatımızı da kondurduk mu bu iş tamamdır. Fark ederseniz biraz hızlanmaya da başladım oyunu çözdükçe. Şöyle biraz daha aşağıya. Çayınızı kahvenizi alın gelin değerli dostlarım. Benim videolarımı izleyin, yorumlarınızı yapın. Her türlü görüşünüze, fikrinize açığım. Ben de birazdan çay demlemeye gideceğim. Videoyu kapattıktan sonra ailemle beraber çay içeceğim. 235 lira kazandık. Bunu da toplayalım. 750 lira karşılığında şantiyemizi bir seviye daha yükseltiyorum. Sizlerin desteğiyle büyümeye devam ediyoruz. Şehir gittikçe gelişiyor. 250 liralık başka bir inşaat varmış. Bu görev bence kolay olacak. Amacımız bu binayı yıkmak. Çok eğlenceli arkadaşlar. Stres attırıyor size şu binanın yıkılışını yapmanız. Beni çok mutlu ediyor. Stres atmamı sağlıyor. Görevimizi 2 saniyede, belki 5-6 saniye sürdü ama başardık bitirmesini. 250 liramızı kazandık. Önceden %50-50 ilerliyordu kıyafet ödülleri. Şimdi %25, %25 ilerlemeye başladı. Lafı daha fazla uzatmayalım değerli dostlarım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İkinci levele, ikinci seviyeye geçmemize az kaldı. İzlediğiniz için videomuzu hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tıklayın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Farklı oyunlarda, başka bölümlerde sizlerin karşısında olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.